Selamünaleyküm. Ben selam verin bari.
Hoş geldiniz ama Türkçe yazarsanız sevinirim çünkü ben anlamıyorum yazdığınızı. Teşekkür ederim bu arada. Sanırım güzel bir şeyler yazmışsınızdır bu kadar gül atınca, bilmiyorum artık. Ama Türkçe yazarsanız sevinirim çünkü okuyamıyorum onu. Hoş geldiniz bu arada tekrardan. Merhabalar. Oo, bak ne kadar güzel böyle Türkçe'de yazabiliyorsunuz. Peki bu yazdığınızın Arapça yazının çevirisi ne? Merhaba demek mi orası? Ay, ben ne kadar cahilim, değil mi? Tamam, harika işte. Tamam. Her şey, özür dilerim. Buradaki isim mi sizin yoksa? Hani ama isim de böyle yazmaz. He, bak bak bak, tamam. Geç jeton düştü ama siz yazmadan anladım. İsim mi orası dedim ya, sonra sizinki düştü bana. Tamam, çok iyi. Harikayım, bravo, biliyorum ben. <laughs> Çözdüm ben bu işi. Yunus, hoş geldin. Tamam tamam, çözdüm o işi, yok. O bana düşmeden ben çözdüm. Harika, yok yok, harika, tamam. Dedim Türkçe yazdığına göre şimdi Kur'an-ı Kerim'deki harflerden biliyorum ya şimdi. Orası diyorum ki ama merhaba yazmıyor diyorum. Hani şey olarak. Tamam, çözdüm ben o işi. Peki isim ne o zaman? Ha, özür dilerim, onu çözemedim. Şimdi gördüm. Ragıp'ın yazdığını Mustafa ismi dedi. Mustafa. Keşke okusaydım, okumayı deneseydim anlardım belki. Şimdi Kur'an-ı Kerim'deki gibi Mustafa okurdum onu aslında. Evet, Mustafa yazıyor.
Ya ben direkt merhabaya baktım. R harfi yok ya, sat var. E, T var. F var. Ondan sonra mim. Merhaba değil dedim direkt. Okumayı denemedim yani. Yok yok, tamam, çözdüm. Hepinize hoş geldiniz. Çoktandır yayın açmıyordum, böyle azıcık kısa süreliğine açmıştık zaten. Sonra bir bana telif geldi. Teliften sonra bayağı bir abone sayısı ve izlenme sayısı düşünce moralim bozuldu. Biraz da staj yaptığımdan dolayı yoğunluk da vardı. Dedim zaten şu an bu teliften dolayı da canım sıkkındı. İlerleseydi hiç ara vermezdim. Yorgunluğuma rağmen. Çünkü bütün yorgunluğumu alıyordu arkadaşlar. Ama şimdi böyle hem açıyorsun, gece gündüz açtım, hem de böyle gelmiyordu, üzülüyordum. O yüzden siz yeni gelen arkadaşlarımız kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok sevinirim. Amaç ne diye gelenler düşünüp soruyorlardı. Ben size siz sormadan şöyle söyleyeyim. Benim dört çocuğum yuvada ve ayrı ayrı. Kanalımıza abone olup bize destek verirseniz umarım o çocuklarımı alabilirim. Yani bir gelirim yok. Şu anda da son sene olarak meslek lisesine başlamıştık. Bir başladık mecburen diye son senemi bitirim stajımı. Ondan sonra bakacağım. Şöyle ben annem beni küçükken okula göndermemişti. Kur'an kursuna göndermişti. Oradan bildiğim kadarıyla söyleyeyim size. Burayı okumaya çalışsaydım okurdum. Ben de merhaba değil diyerek hani okudum orayı. Şöyle kısacık okuyayım size. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Hatemallahu alâ kulûbihim ve alâ sem'ihim ve alâ ebsârihim ve şâvetun ve lehum azâbun azîm diye kısacık bir şey okuyayım. Okuma ben mi 10. dönüşü bitirmiştim. Sonra bıraktım. Küçüktüm ailem yolladığında. Bırakma nedenim de sevdiğim hocam vardı benim. Onun sınıfında değilim diye sadece. Keşke o hocamda olsaydım, bırakmazdım. Muhtemelen de hep şey düşünüyordum o zaman. Küçüktüm ama e, bitirseydim, o yolda ilerlemiş olsaydım, tamamlasaydım, o zaman da hafız çocuklar yetiştirmeyi çok istiyordum. Yani o zaman küçük nacizane düşüncem oydu yani öyle diye.
Ben çok zorlamadım. Tecvid süper. Zorlamadım. Daha da iyi okuyoruz ama hani tiroid rahatsızlığıyla boğazım birazcık acıdığı için hani sıkmaları falan var ya. Ama şey harfler falan vurguları, kelimeleri mesela sin, sad, d, d, z bu harflerin birbirine katılmayacağını hani böyle mesela bilmeyen okurken onu kalın olan sad harfine de sin gibi işte okursa, T, Z diye bu harfleri yani mahreçler olmadan okursa bu sefer ne yapıyor? Birbirine katıyor. Bunları biliyorum. Dedim ya bayağı aslında küçüktüm ama göndermişlerdi. İlkokul 5'i bitirdim. 5. sınıftan sonra ortaokula vermediler. Birazcık böyle dışarıda oynadım. Sonra gündüzcü verip yatılıda hafızlığa başlamıştım. 10. dönüş bitmişti tamamen sayfası o zaman. Sevdiğim hoca da olsaydı ben çok severek yapıyordum. Sevdiğim Çiğdem hocam vardı. Onda değildim. Çünkü hafızlık zaten sürekli Kur'an-ı Kerim'le haşır neşir oluyorsun. Ezber yapıyorsun hocanla. Yani hocanı sevmek önemli. Çiğdem hocam da olsaydım Erzurumlu Dadaş'tı hocamız. On parmağında on marifet vardı maşallah. Bitirirdim yani çok severek de yapıyordum. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون diye ben şey yaptık. Bir de tane tane okuyorduk o zaman. Hani tutmalar, uzatmalar böyle ezber yaparken yutmadan okuyun diye hocamız e, yani biz tane tane böyle hızlı okuyup bir de yutarak okuyanlar var ya, öyle değil. Bu şekilde ezber yaptığımız için hızlı da okuyabiliyorduk, yavaş da okuyabiliyorduk, takılmıyorduk. Hocamız dur tekrar al dediğinde hızlı okuyanlar, hızlı ezber yapanlar takılıp kalır böyle. Harfleri yutar. Bence çok da iyi değil. Çünkü iki kursta gördüm. Biz dört elif uzata uzata hafızlıkta özellikle yavaş ezberletip yavaş okutturuyorlardı. O yüzden ben hem hızlı okuyabiliyorum hem yavaş okuyabiliyorum. Mesela bir hızlı örnek verim okuyayım. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Hatemallahu alâ kulûbihim ve alâ sem'ihim ve alâ ebsârihim gışâvetun ve lehum azâbun azîm diye okuyayım. Bir de tutmalar var ya. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti diye ya da Em tekulûne inne İbrahim ve İsmail ve İshak ve Ya'kub vel esbâda kânû hûden ev nesâra gibi ev nesâra bir elif miktarı uzatıyorum. Yani orada böyle yavaş okuduğumuz için hızlı da gidebiliyorum. Bu arada şey söyleyeyim. Ha birden böyle gelişme, böyle konuşma akışı Arapça yazınca okuduk. Mesela Kur'an-ı Kerim falan yok önümde, onu söyleyeyim. Elimde çay yapmıştım. Gece kalktım. Okuldan geldim. Biraz yorgundum. Uzandım tabii ki. Aşırı yorgundum. Şimdi yarın okul yok ya. Akşam çay demledim. Hiç içememişim. Kalktım gece gece çikolata, çay. Ondan sonra öğrendikten sonra unutmak hoş gelmiyor mu, tutmak mı hoş gelmiyor dedin. Onu anlamadım. Kur'an'ın ilk sayfası demiş. Şeyde şurası birinci cüzün son sayfası. Birinci cüzün son sayfası. Alttan hatta son beş sıra. Em tekulune inne İbrahim ve İsmail ve İshak ve Ya'kub vel esbada kanu huden ev nesara. Kul e entum a'lemu emillah ve men ezlemu mimmen keteme şehadeten indehu minallah ve mallahu bi gafilin amma te'melun diye burası birinci cüzün son sayfası. Çünkü orayı ben tekrar etmiştim daha önce. Dedim tekrar edin bir bakalım falan. Tekrar edince aklıma geliyor yani. Yeter ki oturup tekrar edelim. Hafızlığı bitirseydim ondan sonrası şey ne diyorlardı ona, has yapıyorsun ya, has yapıyorsun, sonra da sürekli ezber okuyunca unutulmuyor zaten. Ama keşke beni Çiğdem hocama verselerdi ya da ya Kur'an kursunda da böyle eskiden vardı çok saçma sapan. Çocuğu illa yok yani sevdiği hocaya değil sevmediği hocaya, istediği hocaya değil istemediği hocaya veriyorlar sınıfa.
Bu da çok saçma sapan bir şey. Yani bence özellikle Kur'an kurslarında yani çocukları yani soğutmuş mu oluyorlar? Daha küçüktüm de yani gayet insan sevdiği hocası severek yapar yani. Maalesef o da benim kaderimmiş. Çünkü o zaman bambaşka kaderim olacaktı belki de. Benim uzun yıllarım aslında Kur'an kursunda geçti diyebilirim ondan sonra. Biz bayağı İmam Hatip'in gördüğü dersleri görüyorduk. Siyer vardı, fıkıh vardı, ahlak vardı, meal vardı, hadis vardı, dua dersi vardı. Bu hafızlığa başlamadan önce ama tecvid hepsi vardı. Daha sonrasında hafızlığa başladığımızda sadece tabii ki Kur'an-ı Kerim ezberlemek oluyor. Sabah namazından sonra yatmazdık biz. Kalkardık, dersimizi başlardık. Tekrar edip sabaha kadar toplamaya uğraşırdım ben. Sonra dersimizi verirdik. Ertesi güne ders hazırlamaya başlardık. Bu arada nerede yaşıyorsunuz? Cansız mı o? Resim o. Onun neyini soruyorsun, cansız mı? Benim resmimi koydum. Telefondaki resmi. Telif kalkmamış. Bakar mısın? Teliften sonra böyle oldu. İki kişi, dört kişi gözüküyor ya. Eskiden bu 85-107'yi görmüştük. Sonra konu nedir demişler. Konu mu soruyorsunuz? Yani şu an sizin sorularınıza göre ben cevap veriyorum. Konu burada bir şey yazıyordu. Oradan ben Kur'an-ı Kerim'den birazcık bahsettim dedim. Okusaydım bilirdim, okumadım dedim. Ama amacınız ne derseniz şöyle söyleyeyim. Anladım sizi. Hoş geldiniz. Amacınız ne derseniz şöyle söyleyeyim. Benim dört çocuğum var. Dört çocuğumu 2,5 yıldır yuvaya aldılar. 5,5 yıl tek baktım çocuklarıma ben. Kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz kanalımızı büyütmeye destek vermiş olursunuz. Kanalımızı büyütebilirsek umarım bir gelir elde edebilirsek çocuklarımı yanıma alabilirim. Şu an hepsi birbirinden ayrı maalesef. Resim kalkması hoş olur sanırım. Yani Yani ben tek yaşıyorum, öyle söyleyeyim. Çocuklarımla birlikte yaşıyordum. Çocukları aldılar. Amacı soruyorsanız ben amacı söyledim. Çünkü orası biraz, ben 2017'den beri ayrıyım. 2017'den 2022 Ağustos'a kadar tek baktım çocuğuma. Funda hoş geldin, sefalar getirdin. Azra kim bu arada? Benim kızımın ismi de Azra. En küçük olan kızımın ismi Azra. Tabii şey, kızlardan en küçük. Fundacığım hoş geldin. Kanalımıza abone olarak bize destek verirsen sevinirim. Çünkü çocuklarım şu an yuvada. Amaç ne diyorlar? Kanalımızı abone olarak bize destek verirseniz arkadaşlar, videoları izlediğinizde beğeni yapıyorsunuz ya, yorum yapıyorsunuz, yayını beğeniyorsunuz. Bunlar da bir destektir. Kanalımızı büyütmemize yardımcı olursanız, amacımız çocuklarımı umarım yanıma alabilirim. Bu da çok zor diyorlar. Sizler yardımcı olursanız. Yani moderatör demişsin ya, her gelen bunu söylüyor. Biz istemiyoruz. Var zaten 2-3 tane ama kanalımız teliften dolayı gördüğünüz gibi 4 kişi gözüküyor şu an. Kalkmıyor bu maalesef. İçeride meşiniz nasıl bir şey yani ya? Ben 2017'den beri ayrıyım dedim. Size cevap verdim. Ayrıyız demek ne demek? Her adam karısına ve çocuğuna, evine, yuvasına bakıyor mu? Bakmıyor, değil mi? Ben de 5,5 yıl tek baktım. Yani 2017'den beri çocuklar da ben de görmedik kendisini. Onu söyleyeyim. Çünkü çalışmıyordu. Size sadece bu kadar bahsettim. Çünkü özel ya bu, daha sonra kanal büyüldüğünde sorular sorulur. Tam detayıyla videolar çekerim, anlatırım. Ama hani ortada bir baba yok yani, onu demek istiyorum. Hoş geldiniz Detaycı Akademi. Yeni gelen arkadaşlarımız, umarım kanalımıza abone olarak bize destek verirsiniz. Valla böyle teliften dolayı kanal baktım ki bir önce hızlı büyüttüm, sonra durdu. Durunca moralim bozuldu. Sonra stajla birlikte zaten yorgunum. Bir de baktım ki abone sayısı, izlenme sayısı bayağı gerileyince açmadım. Sizler destek verin, tekrardan açalım, hızlı şekilde büyütelim. Bilmiyorum, bu belki YouTube, sizler destek verirseniz YouTube'da belki kaldırır. Gerçekten telif engeli geldi. Ondan sonra bu şekil kötü oldu. Nasıl garip ya, anlamadım. Kiracıyım, gelirim yok, hiçbir şeyim yok. Bir çocuklara bakma durumum yoksa birisi şikayet ederse alırlar. Yani 2,5 yıldır ayrıyım çocuklarımdan. 5,5 yılda tek baktım. Ama tek bakarken de kiramı yani kendim ödeyemiyordum.
Çocuklar da 2,5 aylık, 2,5 yaşındaydı. Yani o dönemde çocukları bırakıp da çalışabileceğim bir imkanım da yoktu. 2017 yılından bahsediyorum bu arada. 2022'ye kadar da çocuklar yanındaydı. Hafta sonları almıştım geçen haftalar ama bu hafta sonu alabileceğimi sanmıyorum. Okulum var. Sizden sadece tek ricam kanalımıza abone olup bize destek vermeniz yeterli. Eğer ki bizi tabii ki sevip bazıları da takip alıyor. Bu kişiye kalmış bir şey. Videoları izliyorlar, beğeni yapıyorlar, yorum yapıyorlar. Ben bunun için kimseyi zorlamıyorum. Ama abone olarak bize destek vermeniz yeterli. Belki yayın açtıkça gelen var, gelmeyen var diyelim ama sevenler geliyor. Dediğim gibi çok iyiydi ama yayın bana telif uyarısı YouTube'dan geldi, ondan sonra düştü. Çünkü diyor ki kısmen bazı bölgelerde engellendi. Aslında bu engellendiğiyle bilmiyorum. O kadar kötüye düştü ki YouTube'un o videodaki short videomu gösterdiğimden dolayı telif engeli de bilmiyordum. Yani kendi short videomu gösterdiğim için oldu. Şöyle bir kapatıp açayım ya.